Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S İktisat deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda e, deneme on üçün çözümünü tamamlamıştık. E, bu videomuzda ise K P S S İktisat deneme on dörde başlayacağız ve karşımızda gördüğünüz üzere dört tane soru var. Yine kırk tane soru çözümleyeceğiz. Ardından deneme on beşe geçiş yapacağız. O zaman hemen ilk sorumuzla çözümlere başlayalım. Daniel Bernoulli tarafından öne sürülen beklenen fayda yaklaşımının temelleri aşağıdakilerden hangisine dayanır? Evet, oldukça arkadaşlar şahane bir soru. Aynı zamanda zor bir soru. Ee, bir doktrin tarzında çıkması beklenebilecek bir soru diyebiliriz. Şimdi Bernoulli beklenen fayda hakkında konuşuyor. Ee, aynı zamanda Bernoulli e, bir matematikçi ve e, şimdi bir oyun var karşımızda ve bu oyun iki yüz elli yıldır, belki de üç yüz yıldır ekonomistler, iktisatçılar, matematikçiler tarafından e, zihinleri meşgul eden bir problem. Acaba insanlar cebinde sınırlı kaynaklarla, yani sınırlı parayla neden bir oyun, bir e, ne diyelim, bir iddia oynamak istemektedir? Bunu üzerine aslında ortaya çıkan bir soru. Oyun da şu, hani e, aslında bu noktada biz Saint Petersburg paradoksunu açıklamaya çalışıyoruz. Mesela bir T L ile oyuna giriyoruz. bir lira oyuna giriş ücreti ve kazanan, kazanan iki lira alıyor çıkıyor. iki lira alır çıkar. Yani bunda bir sıkıntı yok. E, kazanırsak dediğim gibi bir sorun yok. Ancak kaybedersek oyun iki katına çıkıyor. Yani her başarısız turdan sonra ödenecek tutarlar iki T L oluyor. Yine bunu da kazanamazsan eğer e, giriş ücreti iki katına çıktığı için dört T L oluyor. Sonra işte yine iki katına çıkıyor eğer kazanamazsak. Yani eğer başarısız olursak bu olaydan sekiz T L'ye çıkıyor. on altı T L, otuz iki T L diye gidiyor. Şimdi buradaki olay şu. İnsanların cebindeki para sınırlıyken sonsuz bir şekilde giriş ücretinin arttığını görüyoruz. Neden insanlar acaba e, bunu yapıyor? Yani aslında davranışsal tarafına önem veriyor bu noktada arkadaşlar Bernoulli. E, davranışsal iktisadın da e, temeliyle hareket ediyoruz. E, bu noktada e, yani insanların e, yaptığı ya da beklemiş olduğu faydaya göre katlanacağı risklerin de, risk seviyelerinin de arttığını gözlemliyoruz. İşte beklenen fayda, yani şöyle geçiyor aynı zamanda E U, beklenen fayda bu noktada ortaya çıkan bir olay ve bu az önce anlattığım kaybetsek de giriş ücretinin iki katına çıkması ve buna rağmen insanların her defasında girmeye istekli olmaları ve cebindeki sınırlı paraya rağmen bunu yapmaları Saint Petersburg paradoksu olarak adlandırılıyor. Ee, beklenen fayda etabında biz bunlardan söz edebiliriz. Mesela beklenen fayda kapsamında şundan da söz edebiliriz. Mesela beklenen fayda nedir? E U diye gösterdik. Mesela yüzde elli ihtimalle bir yerden iki lira kazanmayı bekliyorsunuz. Yine yüzde elli ihtimalle bir yerden de dört lira kazanmayı bekliyorsunuz. O zaman acaba beklenen fayda ne kadardır? Hani hesaplaması da budur. Olasılık çarpı getiri, olasılık çarpı getiri. Tabii şurası çarpı olmayacak, artı iki olasılığın etmeni. Tabii bunu yirmi, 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 yirmi de dağıtabiliriz. yirmi beş, yirmi beş de dağıtabiliriz ama olasılıkların toplamı tam bir yapacak. Mesela burada en iyi ihtimalle bir lira bekliyoruz. Yarısı çünkü. Burada ise yarısı iki lira bekliyoruz. Yani toplam üç lira kazancımız var. Acaba e, biz e, yatırdığımız para bu beklenen faydayla karşılaştırdığımızda girmeye değer mi? Mesela eğer yatırılan para bir lira ise e, beklenen katkı değer üç lira olduğundan aslında burada adam e, çok risk almayacaktır. Çünkü yatırdığı paradan daha fazla bir e, ücret elde edecektir. Ancak e, üç lira kazanmayı göze alan bir insan on lira yatırıyorsa giriş ücreti olarak, o zaman burada risk seven bir insandan bahsederiz. Mesela üç lira kazanacak bir insanın üç lira vererek oyuna girmesi burada da riske kayıtsız. Yani ne risk seven ne riskten kaçınan bir insan olduğu e, akılları getirir. Bu noktada giriş ücretiyle kazanç kapsamında insanları da burada taksim ettiği, bölüştürdüğü dile getirilebilir. Dolayısıyla Saint Petersburg paradoksu hem matematikçiler hem iktisatçılar tarafından gerçekten e, kayda değer problemler arasında yer alır ve davranışsal iktisadın da temelini atar. Bu yüzden doğru cevabımızın D olduğunu dile getirebiliriz. Bu noktada diğer paradokslara da zaten hiç e, girmiyorum, diğer şıklara. Mesela Leontief paradoksu Heckscher-Ohlin teorisini reddeden bir paradoks. Bunu siliyoruz uluslararası iktisatla alakalı. Dışsallıkların içselleştirilmesi ise ortaya çıkan e, Problemlerin ekonomi araçları vasıtasıyla ekonomiye dahil edilmesi. Dışsallıklar biliyorsunuz fiyatlandırılamıyordu. Ee, bu noktada hiç değilse biraz da ekonomi sürecine katılması söz konusu ediliyor. Mesela marjinal dışsal maliyet ne kadarsa o kadar vergilendirme, Pigucu vergilendirme yapılması gibi. Hiç bunların Bernoulli'nin beklenen faydayla alakası yok. Negatif A dışsallığı ise e, millet tükettiği zaman o maldan kaçınmanız bir snob etkisi davranışıyla e, bakılabilir. Ölçek ekonomileri teorisi ise üretim arttıkça maliyetlerin düşmesi, yani içsel ekonomi kapsamında firmanın kendi kendine yarar sağlaması olarak bilinmekte. iki. Aşağıdakilerden hangisi Neo-Keynesian ekolün temsilcileri arasında yer almaz? Neo-Keynesian ekol çok bilinen bir ekol değildir arkadaşlar. Aynı zamanda aslında diğer isimleri de vardır. Onlardan bahsetmek gerekir. Mesela bu ekole aynı zamanda şunları da veriyorlar. Buna aynı zamanda neoklasik sentez diyorlar. Ee, neoklasik ekol değil bakın. Neoklasik sentez, neo-Keynesian ekol aynı şey. Yani neoklasiklerle Keynesyenlerin görüşlerini birleştiren bir ekoldür. Ve tarihler bin dokuz yüz ellili yıllarda aslında bu ekolün çıkışını resmetmektedir. Ee, bu noktada kimler var? Mesela önderlerden bir tanesi, en etkili iktisatçılardan Paul Samuelson. Ondan sonra bu ekolde çalışmaları vardır. Yine ekol arasında yer almaz diyor ama biz yine yer alanları söyleyelim. Mesela Hicks ve Hansen, özellikle bu ikisinin e, oluşturduğu I S L M modeli, I S L M modeli Neo-Keynesian ekolün başat e, modellerinden bir tanesidir. Yine Modigliani ve Tobin, e, bu ikili de Neo-Keynesian ekolden sayılabilir. Ancak Fisher, bu bizim Irving Fisher değil yalnız, Stanley Fisher bakın. Bu yeni Keynesyen bir iktisatçıdır. Bu yüzden Neo-Keynesian olarak sayamayız. Hemen ok işareti çıkartalım, yazalım ekolünü. Yeni Keynesyenler neydi? Makro iktisatı mikro temellerle inceleyen ekol olduğunu söylemiştik. Bir sürü de taraftar vardır. Mesela sayacak olursak kimler var kimler? Taylor var, Mankiw var, Okun, ondan sonra Stiglitz var, Yellen, Akerlof diye iktisatçılar sayılabilir. Stanley Fisher de onlardan bir tanesidir. Dolayısıyla Fisher Neo-Keynesian ekolün temsilcileri arasında sayılamaz. üç. Bir X malının piyasa dengesi geçerliyken rakip malların fiyatı artış göstermiştir. Bu arada rakip derken ikame.
İkame malların fiyatı artış göstermiştir. X malının fiyatının en yükseğe ulaşabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi gerekir? Şimdi bir kere rakip malların fiyatı artış gösterdiyse X malına ne olur? Mesela şöyle söyleyeyim, hemen şurayı resmedeyim. X malına tavuk eti talebi diyelim. Tavuk eti olsun, tamam mı? Peki ikamesi de ne olsun? Dana eti fiyatı olsun. Dana eti fiyatı. İkamesinin fiyatı arttığında dana eti alınmaz. Tavuk eti talebi X talebi sağa doğru kayacaktır. Yani artacaktır. Hemen bunu burada gösterecek olursak X malı açısından konuşuyoruz bakın. X malın fiyatından bahsediliyor. O zaman Q X P X deriz. Ee, ve talep eskiden atıyorum D bir iken bu ikame malların fiyatının artmasından dolayı D ikiye çıktı. Şimdi diyor ki ne olması lazım ki aşağıdakilerden bu talebin sağa kaymasıyla fiyat en yükseğe ulaşsın? Tabii ki de eğer arz eğrisi dik bir yapıda olursa, yani esnekliği sıfır olursa arz esnekliği ya da eğimi sonsuz olursa talebin sağa kaymasıyla oluşacak fiyat artışları da en yüksek seviyeye çıkacaktır. Bakın görüyorsunuz. Peki hocam neden dik? Bakın eğer pozitif olsaydı talebin artmasıyla en fazla fiyat artışı bu kadar olacaktı. Ama yavaş yavaş arz eğrisinin dikleşmesi talebin sağa kaymasını yarattığı fiyat etkisini en yüksek seviyeye getirecektir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı şöyle olması lazım. Arz esnekliği, arz esnekliği e, sıfır olmalı. Yani eğimi, arzın eğiminin sonsuz olması gerekiyor ki eğimle esneklik ters çalışır. Ya da bu ikisinin de özeti olacak şekilde arz dik olmalı ki talep sağa kaydığında en yüksek fiyat artışı olsun. Çünkü arz pozitif olsaydı talebin sağa kaymasında ancak fiyatlar bu kadar artabiliyordu. Biz maksimum en yüksek fiyat artışını öğütlemekteyiz ya da görmekteyiz. Ve buradan doğru cevabın A olduğunu görüyoruz. Bakın ne diyor? Arz esnekliğinin sıfır olması gerekir. Ya da eğimin sonsuz olması gerekir deseydi de bunu da doğru cevap olarak ne yapabilirdik? İşaretleyebilirdik. dört. Bir ürüne ait talep fonksiyonu e, Q eşittir kırk eksi beş P ve arz fonksiyonu da üç P olarak verilmiştir. Yani arz talep fonksiyonunu vermiş. Buna göre arz esnekliği kaçtır? Eğimden gideriz. Eğimden gideriz. Peki arz esnekliği E S N arz diyelim eşittir bir bölü eğim çarpı P bölü Q.
Peki biz burada P ve Q'yu bilmiyoruz. Ona verilmemiş soruda ama talep ve arz verildiyse piyasa dengesi yapabiliriz. O zaman hemen ikisini birbirine eşitleyip piyasadaki dengeyi görelim. kırk eksi beş P eşittir üç P. Peki sekiz P olur eksi beş P bu tarafa gelince. kırk ise buradan P arkadaşlar kaç çıkar? beş çıkar. beşi de herhangi bir tanesinde P gördüğün yere yazarsan miktarında beş çarpı üçten on beş ya da beş kere beş yirmi beş, kırktan yirmi beş çıkart yine on beş olduğunu görürsün. Yani P ve Q'nun değerlerini bakın burada arz talep eşitliğiyle bulduk. Piyasa dengesine göre hareket ettik. Peki eğim nedir? Düz fonksiyonlarda P'nin katsayının tersidir. Yani aslında e, arz fonksiyonunun eğimi, şöyle yazıyorum, eğimi nedir arkadaşlar? bir bölü üç. O zaman hemen yana yazıyorum. bir bölü bu formülden gelen bir. Eğim yerine bir bölü üç yazdım. Çarpı fiyat beş ve miktar da on beş. Bu sorunun cevabı size doğru cevabı götürecektir. Ters çevirirsek bunu üç olur. beş bölü on beş. üç çarpı beşten zaten on beş bölü on beş yapar. İkisi de birbirini götürürse bir olur esneklik. Ee, ve buradan E şıkkını işaretledim. Hatta biraz daha ileri yorum yapayım. Arz esnekliği bire eşit çıktı. Yani arz eğrisi nereden başlar? Orijinden başlar. Çünkü orijinden başlayan her arz eğrisinin esnekliği kaça eşittir arkadaşlar? bire eşittir. Buradan doğru cevabın, dördüncü sorunun doğru cevabın E olduğunu öğrenebiliriz. Evet, dört sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.